Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yoğun istek üzerine Cemil Daşli abimizin tekrar kümesine geldik. Sıkı bir pazarlıktan yine diyorum yoğun istek üzerine geldik. Kalan güzel kuşlarını da alacağız. Zaten belli başlı kuş hepsi marka. Şekili 50 ayaklı, hem yerde güzel hem havada güzel. Cemil abi fazla vaktimiz de yok. Sen abi tutarak bize kuşları ver abi. Sen zaten kuşların biliyorsun. Zaten bu direkt çakmaktan başladık abi.
Bu benim en kart kuşumdur.
Evet.
Damızlığımdır.
En kart kuşun damızlık erkeği çakmak erkek.
En Erkeğim budur. Çakmaklığım benim çakmakların özleridir zaten bu.
Ayrıyeten- Evet.
Beyazlarımın babasıdır.
Beyazların babasıdır.
Aynen.
Çakmaklı erkek. Bu uçmuş uçan kuştur.
Uçan kuştur.
Karttır da uçan.
Uçan kuşu damızlıktır.
Damızlıktır tamam abi.
Damızlıktır bu kuşun mesafesi. Zaten çoğunlukla zaten bilirler.
Evet.
Çakmaklıların soyunu.
Evet abi. Maşallah.
Mesafesi olsun, başları olsun, taklaları olsun. Yani gerçekten de güzel kuşlardır bunlar.
Evet. Maşallah.
Bu dişi tanesi zaten. Dişi maşallah, dişe bakın maşallah.
Bu erkeği bıraktım.
Bu erkeğidir, o dişisidir.
Bu dişidir. Diğer ak tek ak kuyruğu olan diş erkektir.
Evet.
Bu kart erkek.
Ak kuyruğu erkektir aynen.
Bu da dişisidir. Ay maşallah dişiye bakın.
En kart damızlık erkeğim odur.
Evet. Ayrıyeten uçan kuşu dişi uçmamış.
Aynen Uçan, dişi uçmamış.
Evet abi. Bu bile bir çift.
En kart damızlığım odur. Bak onların onun öz yavrusu vardı.
Evet abi.
<clears throat> Dedim ya geçen bir röportajımdan dedim karaoğlan maraoğlanlar verirler.
Evet.
Bu benim beyazlarımın özleridir.
Evet. Beyazların özüdür bu.
Aynen çakmakın yavrusudur. Bunlardan karaoğlan tepeli, mavi, beyaz.
Evet. Evet.
Bunlar bu şekilde kuşlar verirler.
Bir de ala kuşlar çıkıyor.
Aynen. Ala kuş, ala kuş vardı burada zaten ala kuşu.
Bir de bir ala erkek Bu da beyazların da özüdür. Çakmaklının da yavrusudur. Zaten çakmaklı ak kuyruk beyazların da babasıdır.
Bunun Ala kuyruğum buradadır.
Evet abi. Bu erkektir.
Bu da benim uçan kuşumdu. Oynayan kuşumdu.
Evet abi. Ay maşallah.
Bu hiç uçmamış.
Bu uçmamış evet.
Yok o hiç uçmamış.
Bunun dişisi nedir abi? Ona geçeceğiz.
Bunun dişisi şu anda bundur. Bununla eş atmışız.
Evet dişisi budur.
Aynen.
Maşallah. Bu Püsküren dişi.
Bununla eş atmışız.
Dişimiz hafif eseri sanki.
Bunlar uçmayan kuşlardır.
Uçmayandır bunlar.
Bunlar uçmayan kuşlardır.
Altlarından yavru uçmuş oynamış.
Tabii bunlar uçmayan kuşlardır. Altındaki yavruyu alıp uçurabilirler gene rahatlıkça. Böyle bir şey var bak. Şu anda hazır olan kuşlar.
Bir çift tepelimiz. Dumanlı erkek, boz duman dişi. Karaman erkek, püsküren dişi.
Nefes versinler kuşa.
Evet.
Kuş hazırdır.
Bu dişimiz hazırdır.
Nefes Hazırdır. Nefes versinler.
Bak bu kuş erkeği.
Maşallah.
Bak ne kadar kart olduğuna rağmen bu erkeği uçurabilirler.
Evet. Evet abi.
Kart olduğuna rağmen bu kuşu bu halle uçursunlar. Baksana bu kuş ne yapıyor?
Evet.
Bu yaşıyla.
Bu kuş hafiften eser geçirmiş ama yine uçup oynuyor.
Aynen uçurabilirler.
Erkek bu yaşta ne yapar mesela abi?
Ya şu anda sana nasıl söyleyeyim? Taklası boldur.
Evet.
Başarı çoktur.
Evet abi.
Yani bu yaşıyla en az sana söyleyeyim 15 metre, 18 metre bu yaşıyla rağmen gider.
Evet abi. Dişimiz?
Dişi hazırdır. Dişe biraz nefes versinler. Dişi uçursunlar.
Evet. Evet.
Dişiyi görsünler ne yapacağını.
Evet abi.
Serilik, ses, takla. Hepsi zaten mevcuttur ben kuşlarımda.
Evet. Çakmaklı erkek, bozkeyi dişi, bibeyi dişi. Evet abi. 2 3 çiftimiz.
Ben önce sana hazır kuşları vereyim.
Evet, hazır kuşları ver abi.
Bak.
Maşallah.
Erkek.
Evet. Miski biberli ak kuyruk.
Kuş nefese ihtiyacı var bu kuşun.
Hazır kuştur, nefese ihtiyacı var.
Nefese ihtiyacı var.
Vay maşallah. Arkadaşlar böyle bir bakın dostlar.
Bu dişisi. Zaten bir kuşu kuşun cephesinden anlar, fiziğinden anlar.
Aynen. Şöyle çek böyle kuşları.
Dişi de uçurabilirler. Nefes nefesine uçursunlar. Dişi ama oynasınlar.
Bu dişi.
Aynen.
Dişinin de çift taraftan sazı var.
Var.
Yani böyle beyaz kanatları var baştan.
Ya benim dediğim gibi benim beyazlarımla mavilerimle bu şekilde biraz kırdırtmalar yapmıştım ya.
Çatal kuyruktur da. Evet abi. Bunlar senin meşhur tepeli kuşların uzun metrajlı.
Aynen. Bu kuş nefes nefesine uçursunlar.
İkisi de hazırdı bunlar abi. Nefes verip uçtuğunda ikisi de hazırdı arkadaşlar. Çift tepelimiz.
Bu kuşum hazır. Dişi hiç uçmamış.
Evet.
Erkeği hazırdır.
Bu elimdeki erkek hazırdır.
Erkek hazırdır. Karttır.
Karttır evet.
Bu kuş 5 yaşındadır.
Evet.
Bu kuşu götürüp bu şekilde uçurabilirler.
Evet abi.
Her şekilde mesuliyet kabuldür.
Evet abi.
Kuş hazır, kuşu nefes versinler.
Aynen. Metrajı nerede tahminen? Kısa süre abi.
Ya metrajı benim sana dediğim gibi ben kendi kuşumun fazla metrajını söylemem.
Evet.
Ben kendi kuşumun fazla metrajı hayata vermem. Ben metrajı ben sana bunu 15-20 metre söylerim. Ben fazla vermem.
Fazlası vardır 15-20 metre.
Bu yaşıyla ha.
Bu yaşta 5 yaşındadır 15-20 metre. Sefer sayısı en az.
Ya bu yaşıyla. Ya sefer sayısı en az ben 10 vereyim.
10.
Aynen.
Kısa da fazlası vardır. 10 idealdir.
Ya ben 10 veririm.
Vay maşallah.
Bugün yarın da kalkıp da ya şimdi ben bir tanesine verdiğim zaman ya şimdi kuştan anlamazsa, hakkından gelmese suç benim midir baba?
Evet. Yok yok. O seyis hatası olur.
Suç benim değil. Gel kuşun hakkından gel kuşun hakkını yemeyelim.
Biz kuşumuzun arkasındayız zaten.
Aynen.
Evet erkeğimiz.
Dişi zaten uçmamış. Diş de miskidir.
Dişi hiç uçmamış arkadaşlar. Sökük değil, bilginiz olsun. Kara bir dişi.
Yok uçmamış.
Maşallah küheylan gibi vallahi. Evet kaç etti? Sayalım. 2, 4.
5 çiftliklik.
Erkek hazırdır.
Gök erkek hazır.
Götürsün hemen uçursunlar kuşu.
Hemen uçursunlar.
Aynen kuş hazırdır. Ha götürdüğün zaman inşallah,
Bundan bir tane daha götürmüştüm. İyi biliyorum.
götürdüğün zaman inşallah zaten şu anda kümes dar olduğu için bırakamıyorum.
Evet abi.
Götür içeriden video çektiğin zaman bırak. Kuşun hal hareketini görürsünüz. Sana söylediklerimi içeriden bırak hareketini görürsünüz zaten.
Evet.
Kuşu olan kişi zaten anlar ne şekil olduğunu.
Evet abi. Erkek gök hazır arkadaşlar. En az sefer sayısı kaç tane? En az.
Benim standarttır.
Bilerek diyorsun 10, 15, 15 metre 20 metre.
Aynen. Ben standart ben fazla vermem.
5 takla standart diyorsun.
Aynen. Ben kendi kuşumu ben fazla standartını vermem.
Erkek gök. Evet. Dişimiz.
Ben geçen canlıya da bir yorum yapmıştım. Benim maviler.
Evet abi. Evet abi.
Gök mü diyorsunuz?
Ha, mavi yani maviler.
Evet. Ben mavilerin baba kısımlarından uçurduğum zaman kimisi röportaj o zaman size canlıya da katılmıştım.
Evet.
Dedim zaman gider yalandır.
Evet abi. Ayşe.
Benim onlardan 20 takla, 25 takla, 30 takla yapıyorlar.
Evet abi.
Ben o taklayı vermiyorum.
Evet abi.
Ben 5 takla veriyorum.
Bu zaten yoğun istek üzerine geldik özellikle.
He, ben fazla vermem.
Yoğun istek üzerine.
Ya zaten ben vermezdim. Sen geldin diye ben verdim.
Biliyorum abi. Biliyorum abi. Allah sana razı olsun abi. Sağ olasın.
Ya zaten bilirsiniz ben hayatta kuş da satacak bir insan değilim.
Kesinlikle.
He, kuş muş satmıyorum zaten.
Kesinlikle. Dişimiz sökük değil değil abi.
Dişi sökük değil, uçmamış.
Bu da dişimiz uçmamış. Erkeği hazır, erkek yoktur.
Bu benim alacamdır.
Evet. Bunun dişisini götürmüştük.
Bu da uçmuştu.
Evet.
Bu uçan oynayan kuştur.
Alalardan erkek. Babaları çakmaklı.
Oradadır. O dedesidir.
Dedesidir.
Aynen.
Evet abi.
Dededir. Oynayan nefes verebilirler bu kuşa.
Evet.
Oynayan kuştur. Seri, şamata.
Evet abi.
Bu dişi, bu dişidir.
Çakmaklı bir ala erkek. Nefese ihtiyacı var.
Onun nefese ihtiyacı var. Dişi hiç uçmamış.
Evet abi.
Bu da benim çakmaklılardır.
Özdür bu da.
Aynen.
Bu da çakmaklı dişi bıyıklıdır. 7 çift abi.
Onlardır. Hani ben dediğim gibi ben fazla kuş şeyinden değilim. Satmıyorum zaten.
Aynen abi.
Sen öyle deyince mecbur kaldım.
Vay başlayın sağ olasın.
<laughs>
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. İster inanın ister inanmayın. Yoğun istek üzerine gelmiş Cemil abimizin kümesinde. Zaten diğer kümesini almıştık. Bu da ikinci kümesini aldık. Bir tane kümesi kaldı, onu da göstermiyoruz.
Ulan herhalde öyle bir.
Onu da yani rica üzerine gelmişim.
<laughs>
Zaten bir dahaki sefere beni kovar. Yani buna emin olun buna.
Ya şimdi ben kuş muş satmıyorum. Dediğim gibi hani ben meraklısıyım.
Evet abi. Biliyorum abi.
Öyle bırakırım, töretirim. Daha fazla olduysa eş dosttan veririm, göndertirim. Mesela bak benim Erzurum'da bayağı bir kuş, asker kaçma bayağı bir kuş göndermişim.
Aynen. Evet abi.
Yani bir sürü yere kuş göndermişim. Yani onun için ben pek şey tarafına değilim.
Kesinlikle.
Sen öyle ısrar edince <laughs> artık kıramadık.
Yani abi yoğun istek üzerine gelmişim vallahi. Yani kuşların gittiği yerde Allah var.
<clears throat>
İyi ses getirdiler. O hazırlar.
Ya ben diyorum ben kendi kuşum arkasındayım.
Baş tacısın abi. Sözlerin beni mutlu ediyor.
Ben kuşum arkasındayım. Alan kişiye de sizin canınıza da katılabilirim.
Baş tacısın abi.
Mezata.
Sağ olasın. Da katıl.
Sıkıntı yok yani.
Eyvallah abi.
Onda hiçbir sıkıntı yok.
Eyvallah. Arkadaşlar Cemil abimizden, Cemil Daşli abimizden 7 çift kuşlarını aldık. İçlerinde 4-5 tanesi hazır uçup oynayandır. Kalanlar da altı süper çalışan mükemmel damızlıklardılar. Bu akşam 20.30'da YouTube üzerinden CANGiR AĞA kanalından canlı mezatı olacaktır. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kapat.